Arkadaşlar e, bir yeni videoda daha beraberiz. Evet, konuşamadım. Şimdi bakalım. Hmm, hangi kasa alayım? Hmm, bakalım bakalım bakalım. Allah, hemen Iron Golem seçeyim. Bu e, S C B yani Super Craft Brothers serbest serimizin ilk bölümü olacak. Umarım beğenirsiniz. Tanıtım bölümünün ilk bölümünde oynamıştım bu kiti. Ve galiba yedi yüz yirmi p'yi düzeltmeye başardım. Umarım eskisinden daha iyidir yani oyun. Ve yakında Optifine çıktığında F P S'im çok daha fazla yükselecek. Bunu da ekleyeyim. Kasma kasma kasma. Okey diyeyim. Oh fuck. Neyse. Hoba. Tabi atlayamadık. Neyse. Bir saniye, bu adam. O o o o o. Evet. Eve çıkıyorum. Bu arada şu anda bir saniye. Bir saniye izin verin. Tamam. Ee, lag olmaması lazım yani. Şu anda. Bilgisayarda da hem yani serverda da lag görmemem lazım. Çünkü internetim şu an yerel ağ bağlantısıyla bağlandı. Ve başka hiçbir yere bağlı değilim falan. Aslında arka plan uygulamaları var da neyse. <clears throat> Ah pardon, mikrofon düşmüş. İki saattir fark etmiyorum. Allah seni. Heh. Tamam, evet. Şimdi daha iyi duyuyor olmanız lazım. <clears throat> Ee, bunu siz de gördünüz mü? Yoksa ben mi sadece öyle gördüm? Bana mı öyle falan geliyor gibi geldi bana. Lag mıydı yoksa adam, hani anladınız siz ne demek istediğimi. Hani yani. O o o o o o karşım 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 yapma karşım karşım hı karşım ne yapıyorsun karşım? Bak Wither Skeleton olmuş, hava atıyor adam, görüyor musunuz? Wither Skeleton'ı iyi kullanabilsem ben de böyle bir atabilsem. O o o o o o o o lan takım değil miyiz anasını? Takımız, evet, takımız iyi. Bug oldu, evet. Bu arada şu an iyi F P S alıyorum bana göre. Ama videonun ayarları full yani yedi yüz yirmi p çekiyorum şu an.
Yani kötü gelmemesi lazım kesinlikle. Oh oh oh. Abi bilgisayarda serverda biraz lag var. Buraya bir şey gelse neydi lan onun adı? Fiber. Bitti be. Allah'ım. Çok kötü oynadım. Bu el çok kötü oynadım. Kabul ettim. Hmm. Oh, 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 oh. Takımız değil mi biz? Takımız değil mi? Takımız evet. Şimdi oba. Hop. O gel karşım. Karşım. O o o o o o karşım. Karşım ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun ha? Oy. Oy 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 koş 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 beyler koşun. Adam geliyor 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 geliyor. Lan biz team değil miyiz? Lan ay ben senin gibi adamın da ağzına sıçayım be. Teamiz diyorsun sonra team değiliz gibisinden hareketler böyle. Teams are we teams? We teams. Teams. Allah'ım var ya. Ağzına sıçacağım bu çocuğun var ya. Neyse beyler sakin olun. Sorun yok. Yeter be, senden de nefret ediyorum. Ağzına sıçayım senin. O o o o o o o. Pardon karşım karşım. Gel lan sen buraya, gel lan gel. Gel ulan gel ulan. Yenildik. Bilmiyorum vallahi ben kötü şeyler tespit ettiğim gibime geldim. Şimdi bir bakayım video çekiyor mu? Güzel çekiyor. Şu an oyunumu güçlendirecek ve hızlandıracak bir şey program kullanıyorum ekstradan. Onun sayesinde. Şimdi bakalım lobide hiç kimse yok. Oh. V I P vardır da şu anda oyunda olduğundan V I P'li gözükmüyor. Hmm, hmm, hmm. Bakalım. Şimdi atalım bir tane. Şuna gireyim. Tutmadı beyler. Tamam çıkalım. Hmm. Şimdi. Acaba kapatsam o videoyu durdursam mı? Ben iki saniyeliğine şu bir internete gireyim. Bakayım hangi serverda adam var doğru düzgün. Hmm, server list. Size verdiğim linkten bakıyorum ben de. Bakalım buradan kırk dört, kırk üç var. otuz dokuzlara girmeyeceğim. yirmi sekiz. Aha, tam istediğim formda. Lan C T R L C yapmıyor muyum? Video kapanmadı. Şuradan çık.
Koy, hadi bakalım. Gir. Şimdiki girdiğimize göre bir tane V I P varmış. Problem yapmaz. Hmm. Şimdi şöyle bir reklam yapak. Mansion dolu mu? Aa, dolu. Ve oyunlarda böyle hani izlemeye girdiğinizde şu, şu komutla çıkabiliyorsunuz. Tabii V I P falansanız öyle izlemeye giriyor. Join Aperture. Hadi tuttu. Hop, yes. Evet, şimdi bu oyunda Iron Golem. Bakalım. Oo, hayatımda hiç bu map'te oynamadım. Hiç oynamadım. Hiç oynamadım. Present almayacağım arkadaşlar. Çünkü okudum, bayağı yorum okudum. Kötü diyorlar yani çoğu kişi. Çoğunluk. O yüzden böyle kalsın ya. T N T ve Star olmam. Bir kere şu ikisinden birisi olabilirim bu map'te. Ama bu, bu map'te aslında Witch, Witch iyi mi gider bilmiyorum. Yok yok, Iron Golem iyi gider be. Siz de benimle oynamak istiyorsanız böyle bakın yirmi sekizlerde falan varsa ya da ben yani arada kanalda yayınlarım ben. Zaten kanalımızı pek kişi takip etmiyor. Hiç kimse şu anda. Hiç kimse takip etmiyor. Bir. Bu da benim diğer hesabım. Yani eski YouTube hesabım. Takip ediyor. Hmm, bakalım. Batuhan şu an açık değil. O yüzden Batuhan'la birlikte çekmiyorum. Sabah on iki şu an. O başladı. Oo, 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 oo. İşte biliyordum ya. Ne yapak fail beyler. Oh, ne yaptım be? Oh, burada camp yapacağım. Oo, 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 oo. Aha gel gel gel. Bak bak bak. Daha hiç oynamayı bilmiyor. İşte be. Nobluk yapma, nobluk yapma, nobluk yapma. Oba, oba, hayır ya. Bu ne be? Bak yüzünden. Aha gel bakayım sen. Allah'ım ya Rabbim. Var ya çok sinirim bozuldu bu çocuğa var ya. Sen bittin var ya, sen bittin. Bugün güzel oynayamıyorum evet beyler. Güzel oynayamıyorum. Zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 zıpla. Ha, bakalım. Şöyle durayım. Da beni görmesinler. Aha. Adam var da şimdi burada duracağım. Diğer tarafa erişirken bakın bu su yüzünden bug oluyor. Görüyorsunuz siz de. Hızlı koşturtmuyor değil mi?
Of. Beyler. İşte bu yüzden burada N C P kullanıyorlar. No Cheat Plus. Bilen bilir beyler. Abi bug olma, bug olma, bug olma ya, bug olma bir kere, bir kere de bug olma be. Hay anasını satayım, bunlar team mi ne anlamıyorum ki ben. Anlamıyorum ki ben, anlamıyorum. Tamam, son bir tane daha oyun oynayacağım. Kaç dakika olmuş? Çok kötü geçti bu bölüm. Tamam, kabul ediyorum. Ama dislike atmayın. Son oyunumu yeneceğim. Son oyunu yeneceğim beyler. Son oyun. Hı. İyi olduğum map'e giriyorum. Bitiriyorum iş. Clockwork değil. En son ben nerede süper yenmiştim be? Ben bakalım şöyle yazalım. Join hmm. Night Dragon yazayım da şöyle düzgün yazınca adamlar giriyor. Ah fuck. Nefret ediyorum bundan. Çok bozuk yapmışlar burayı ya. Abi gir Clockwork bak. S C B can I join a Hmm. Aha, join village. Çok fazla L koydum. Fuck be. İyi ki bu komut var, yoksa ben her sürekli çıkış yaptığımda çok boş boşuna uzadı video. Bak. Bir daha dolu olursa. Aha dur dur dur. Stronghold açık mı? Stronghold. Orası süper lan. Evet. Tamam. Bakın Stronghold'da en iyi olunacak karakter. Ee, ne yazık ki bu. Hmm, bakalım. Evet beyler, başladık. Zombi Pokemon geldi. Bu arada siz başladığınızda size item gelmez. Onu da söylemiş miydim unuttum. Söylememiş olabilirim. Technical Skin'in zombisi beyler. Oy, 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 oy. Bir de kanalımızı paylaşırsanız çok seviniriz diyeceğim. Ah. Allah, sesim kötü mü geliyor? Var ya, onu, onun, onun hakkında hiçbir fikrim yok şu an. Öl bakayım sen. Öl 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 öl. Allah'ına öl. Allah'ına öl. Oh. Ha.
Tamam beyler sakin. Beyler sakin. Sakin. Beyler bittiniz lan siz. Bittiniz lan siz. Onu satayım, onu satayım. Enough be. Enough. Lan bu lagın ağzına sıçacağım var ya. Beyler işte bu yüzden. İşte bu yüzden. Sevmiyorum bu mapı. İşte bu yüzden. Fuck you be. Sevmiyorum. Bu mapı sevmiyorum. İşte bu yüzden sevmiyorum. Hiç canım kalmadı işte. Canım kalmadı ya. Canım kalmadı be. Umarım kimse görmez de. Rezil olmam. Bak. Bak bu Notch ezik beyler. Notch gerçek Notch olsa. Şimdi çok iyi taktik yapmam lazım. Ender Pearl'üm kalmadı. E, Peak Hacker beyler. Bunu da söyleyeyim. T N T gitmiş zaten. T N T gittiğinden. Yes, tamam. Evet. Bu taktik iyiydi şimdi. Hayır. Şu an sinirim tepeme attı. Son bir oyun oynuyorum. Bunu yeneceğim. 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 One. Ee, beyler bu gerçek yani. Noobluk. Son. Son oyun. Night Dragon. Beyler burada işte. İşte burada iyi bir taktiğe ihtiyacım var. Buradaki taktiğim Iron Golem. Son. Son kez Iron Golem. Ay. Oh. Beyler. Şanssızlık yani. Şanssızlık. Bugün demek ki şansım yokmuş. Yenilmek mübarek yenilmekmiş yani.
Bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Şimdi ağlayacağım ama ya. Şaka mı yapıyorsunuz siz bana? Beyler, şaka mı bu? Sizce ben bu videoyu yükleyeyim mi yani? O kadar diyorum. Peki beyler, bende bir problem var. Bende bugün bir problem var bende. Ah, bugün bende bir problem var. Size bunu söyleyeyim yani. Bugün ya bende ya da serverda bir problem var. Çünkü server sürekli beni geri geri atıyor. Bir kere bile double jump yapamadım be. Abi double jump icat edenin ağzına sıçayım be. Bir Allah'ım. Ho, şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya? Ezikler ya. Yeter ama be. Bak oradan double jump tehlikesini almayacağım. Asla almayacağım. Tamam beyler. Bugün yenmek mübarek değil. Bana yenmek mübarek değilmiş beyler. Yapacak bir şey yok yani. O kadar iki saattir videoyla uğraşıyorum. Yapmaya uğraşıyorum. Bütün P V P yeteneğimi kaybetmişim be. Fuck be ya. Bu lag ne abi? Bu lag ne yani? Şu an bende olan lag ne? Ne lan? Nerede hatam var be? Nerede hatam var? Yürü git sen de Google Chrome be. Allah'ım nerede hatam var ya? Al al. Bu ne? Razer Game Booster. O da mı lag yapacak? Al. Antivirüs mü lag yapacak lan? Şu an neden lag oldu hakkında hiçbir fikrim yok ya. Hiçbir fikrim yok. O kadar söyleyeyim. Böyle olmaması lazım. No cheat plus disable. Abi bakın, no cheat plus olduğunu nereden anlarsınız? Çünkü burada slash yazıyor. Burada slash yazmıyor. O zaman bunu kendi elleriyle yazmışlar. Ve de shift'e bastığında komut direkt çıkıyor. Veya ne cheat plus. Hmm. Bak burada da yazıyor, bakın böyle. No cheat plus N C P yazıyorsa demek ki no cheat plus kullandıkları bellidir. Plugins'e bakamayız. Ama no cheat plus kullandıkları belli. Ha, dual. Bakalım Frenzy Service. Duel. Bakın burada hangi komutlar var. About. About diyeyim. Hmm, bakalım.
Dark seven Game seventy-five gems request. Gems. Neyse beyler, hoşçakalın. Boş boşuna uzatıyorum videoyu. Sıkıntıdan.